Bugün bu çok sevdiğim rengi solmuş ve çamaşır lekesi olmuş hırkamı kurtarmaya çalışacağız. İki tane koyu yeşil kumaş boyası aldım. YouTube'dan edindiğim engin bilgilere dayanarak önce bunu leğende, normal leğende ıslatmamız gerekiyor. Olursun umarımını inceleyeceğiz. Şu kollarımızı bir çekelim. Çiğ köfte yoğurur gibi. Ufak bir kombin değişikliğine gittim. Boya üstüme bulaşsın istemem. O sırada Bade'nin kombin bayılttı. Aman tanrım. <laughs> Ah, yanıyorum. Şimdi ah, videolarda çok basit duruyor. Hiç basit değil arkadaşlar. Sıcak suyumu buraya ilave edeceğim.
Abla burada boya oldu.
Oh my god. Üstüme sıçrar. Dibinde kalan ne olacak? Kepçem. Da yere de döküldü. İzlediğim videolarda böyle olmuyordu. Yapmayın. Hazır mısın dostum? Hadi göreyim seni. Oha, dümdüz renk geçti. Videolarda hiç sıcak değildi. Tamam, ben bunu yapacağım. Ben niye kaşıkla yapmıyorum? Aa, kaşıkla olmuyor ki, videolarda haşır huşur çorba karıştırır gibi kıyafeti karıştırıyorlar. Hani keşke eldiven falan taksaydın kanka. Her yer boya ve yeşil oldu. Asla önermiyorum. Elimden de çıkmadı. 100 kere yıkadım. Artık ne olacaksa olsun zaten, her şey oldu ya. Aa, elime aktı yine o. İçinde bayağı bir bekleyecek. Mecburen son artı ne? Part 2'si olacak çünkü video sığmadı. Bay bay. Elime bak, elime.